Herkese merhaba, ben Engin. Bu kanalda ağırlıklı olarak gezi videoları çekiyorum. Aslında çekiyordum. İki ay aşkın bir süredir ne dışarı çıkabildiğimiz var ne de yeni yerler gördüğümüz. E benim aklıma şöyle bir şey geldi. Daha önce gidip gördüğüm yerleri, edindiğim bilgileri kendi çektiğim fotoğraflarla beraber sizlerle paylaşmak istedim. Ufak bir gezi, tur tadında bir video olsun, bu seri olsun. Bir önceki videoda Haliç'in Cibali semtinden yola başladık ve şimdi de Fener'e geldik. Bugün size Fener'i anlatmak istiyorum. Bu aralar İstanbul'da bayağı moda haline gelmiş, çeşitli mekanların açıldığı, renkli cıvıl cıvıl bir semt Fener. O zaman siz çay kahveyi alın, Fener gezimize yavaş yavaş başlayalım. Fener İstanbul'un bayağı dik sokaklarının olduğu bir bölge ve bu sokakların bir tanesinde de İstanbul'un yedi tepesinden biri var ve o tepede de Yavuz Sultan Selim Camisi var. Kuşatma sırasında burada yaşayan insanlar Türklere karşı bayağı direnmişler. Fatih de burada yaşayan insanların bu azmi ve şehirlerini koruma isteği dolayısıyla onlara bir saygı amacıyla bu bölgeyi yağmayı yasaklamış. Hatta bu bölgeye zengin Rum nüfusunun yerleşmesi ve buradan uzaklaşmaması için çeşitli kolaylıklar tanınmış. O yüzden de buralarda çeşitli Rum okullarını, yapılarını, binalarını görmemiz hala mümkün. Fener'in ilk girişinde de tam böyle bir örnek karşınıza çıkıyor. Çok büyük anıtsal bir kapısı olan Maraşlı Rum İlkokulu göreceksiniz. Aslında Grigoris Maraslis adında bir Rum tüccarın bağışlarıyla yapılan bu okul birkaç yıl öncesine kadar herhangi bir öğrencisi olmadığından dolayı artık kapalı. Okulun hemen karşısında üç tane güzel cumbalı evler göreceksiniz. Yine bunlar da Rum ailelere ait ve o ailenin her bir kızına ait olduğu söylenen evler. Şimdi birazcık daha ileriye doğru girelim ve Fener'in o meşhur dini binasına doğru yaklaşalım. Fener Rum Ortodoks Patrikhanesi. Birçok ülkenin Rum Ortodoks cemaati için ana kilise kabul edilen Ayayorgi Kilisesi bu patrikhanenin içinde. bin yedi yüzlü yıllardan kalma. Patrikhanenin girişinde üç tane siyah kapı göreceksiniz. Kiliseye soldaki kapıdan giriliyor. Orta kapı yıllardır tatsız bir olaydan dolayı kapalı durumda ve kilitli. bin sekiz yüzlü yıllarda Yunanistan'da başlayan bağımsızlık hareketini Osmanlı'ya ve padişaha göre buradaki patrik de destekler. Ve bu yüzden de patrik bu kapıda asılır. O günden beri bu kapı kilitli ve kiliseye soldaki kapıdan giriliyor. Kilise dediğim gibi bin yedi yüzlü yıllardan kalma. İçinde çeşitli ikonalar, çok değerli parçalar var. Hatta Hazreti İsa'nın çarmıha gerildiğine inanılan bir parça da bu kilisenin içinde sergileniyor. Şimdi Patrikhane'den tekrar deniz tarafına çıktığınızda karşı tarafta size bir dini yapı daha göstereceğim. Sağ tarafta gri çelikten bir kilise göreceksiniz. Bu kilisenin adı Sveti Stefan Kilisesi. Bildiğimiz adıyla da Bulgar Kilisesi. Hemen geride Rum Kilisesi varken burada Bulgar Kilisesi olmasının bir sebebi var aslında. bin sekiz yüzlü yıllarda tüm dünyada başlayan bağımsızlık hareketi sebebiyle Ortodoks olan Bulgarlar Fener Rum Kilisesi'ne bağlı olmak istemezler ve Sultan Abdülaziz'den kendilerine ait milli bir kilise yapımı için izin isterler. Sultan da bu tip milli ayrışmalara çok sıcak bakmadığından Çok kısa bir zamanda yapacakları takdirde bu kiliseye yapım izni verir. Dolayısıyla da bu kiliseyi yapmanın tek şartı prefabrik bir şekilde ve o dönemin yapı malzemesi olan çeliği kullanmaktı. Çeliği hatırlarsanız Cibali'de gördüğümüz Kadir Has Üniversitesi'nde aynı malzeme aynı dönemde kullanılmıştı. Viyana'da tüm malzemeleri dökülür ve buraya bin sekiz yüz doksan sekiz yılında parça parça getirilip çok kısa bir zamanda tamamlanır bu kilise. Ve tabii ki bu durum Fener Rum Patrikliği'nin hoşuna gitmez. bin dokuz yüz kırk beş yılına kadar bu kilisenin özelliklerini kabul etmez. Artık Fener'in içindeki yolculuğumuza devam edelim. Fener bugün İstanbul'da çok moda haline gelmiş, gezip görmesi çok güzel bir yer. Her tarafta yeni açılan kafeler, renkli sokaklar mevcut. Mutlaka buralara gelip buralarda bir dolaşın derim. Dolaşırken de sizi yoracak olan bir şey Fener'de çok dik yokuşların olması. Videonun başında söylemiştim. Ve bu yokuşların bir tanesi de Sancaktar Yokuşu'dur. Sancaktar Yokuşu'nun tepesine doğru çıktığınızda İstanbul'un çoğu yerinden gözüken ve çoğu kişinin de aslında ismini yanlış bildiği Fener Rum Erkek Lisesi karşınıza çıkacak. Neden ismi yanlış söyleniyor diyorum? İnternette Fener Rum Patrikhanesi yazarsanız Google'a muhtemelen bu binanın resmi çıkıyor çoğunlukla. Çünkü çok heybetli bir yapı, tam tepede ve bayağı büyük. Yani bir patrikhane olabilecek, bir dini yapı olabilecek bir yapı. Ama burası aslında bir erkek lisesi. Şu anda karma bir lise olarak kullanılıyor. Tarihine biraz geri dönelim. Fatih fetihten sonra burada yaşayan Rumların buradan göçüp gitmesini istememiş ve burada yaşayan varlıklı nüfusun, Rum nüfusunun burada yaşaması için hatta gidenleri geriye tekrar çağırmış. Kendi dillerinde, kendi dinlerinde de burada yaşayabileceklerinin garantisini vermiş. Bu arsada da bin dört yüz elli dört yılında Patrikhane Akademisi kurulmasına izin veriyor. bin sekiz yüz altmış bire kadar buradaki binada teolojik eğitim veriliyor. Daha sonradan altmış birden sonra teolojik eğitim Heybeliada'daki Ruhban Okulu'na gidiyor. Burada artık klasik eğitime geçiş yapılıyor. Bugün gördüğünüz bina da bin sekiz yüz seksen bir yılında eski bina yıkılıp tekrar yapılıyor. Marsilya'dan getirilen kiremit ve tuğlalarla beraber yapılıyor. Binanın heybetine baktığınızda burada yaşayan Rumların o dönem ne kadar zengin olduğunu hayal etmeniz çok zor olmasa gerek. Çünkü çok heybetli bir yapı, çok büyük bir yapı. O yüzden dediğim gibi patrikhane olarak çoğu yerde de değerlendiriliyor. Artık erkek lisesi olarak değil, karma lise olarak hizmet veriyor. Az sayıda öğrencisiyle beraber. Fener Rum Lisesi'ne kadar çıktıysanız zaten muhtemelen Sancaktar yokuşunda bayağı bir yorulmuşsunuzdur. Birazcık dinlenin, mola verin, binayı güzel bir seyredin. Çünkü çok heybetli ve güzel bir bina. bin sekiz yüz seksen bir yılında yapılmış. İyice dinlendiyseniz şimdi tekrar aşağı inmeye başlayacağız. Geldiğimiz yoldan aşağı doğru indiğimizde karşımıza yine kırmızı bir yapı çıkıyor. Bunun ismi Moğolların Meryem'i Kilisesi ya da Kızıl Kilise deniyor. Ama bu binanın çok önemli bir özelliği var. Bizans döneminden kalan kilise olup da camiye bugüne kadar çevrilmeyen tek bina.
Neden? Çünkü Fatih'in özellikle bu bina ile ilgili fermanı var. Sebebi şu, Fatih'in baş mimarı olan ve aslında Hristiyan asıllı bir devşirme olan Atik Sinan'ın ricası üzerine bu kilise camiye çevrilmiyor. Bu bölgede yaşayan insanlar Atik Sinan'a gelip bir ricada bulunuyorlar. Bu kiliseye sürekli gidip geldiklerini söylüyorlar ve camiye çevrilmemesini istiyorlar. Atik Sinan da, bakın yanlış anlamayın, Mimar Sinan değil Atik Sinan diyorum. Fatih'e gelip bu bir ricada bulunuyor. Fatih de zaten bu Fener halkına olan saygısından dolayı bir ferman yayınlıyor. Fermanın hala bir kopyası bu kilisenin içinde var. Orijinali de galiba Patrikhanenin içinde. Ha ismine gelecek olursak neden Moğolların Meryem'i Kilisesi? on üçüncü yüzyılda Moğollar bayağı büyüyerek İran sınırlarına kadar geliyorlar. Bizans hükümdarı da Moğollarla arasını birazcık daha iyileştirmek adına diplomatik bir hoşluk olsun diye kendi gayrimeşru kızı olan Maria'yı Bizans hükümdarına gelin olarak gönderiyor. Onunla evlendirmek amacıyla. Buradan Moğolistan'a gidene kadar bayağı bir zaman geçiyor. Maria Moğolistan'a gidene kadar oradaki Moğol hükümdarı ölüyor. Gittiğinde de onun çocuğuyla evlendiriliyor. Orada belli bir zaman geçirdikten sonra o hükümdar olan çocuk da ölüyor ve Maria tekrar ülkesine geri gönderiliyor. Ve geri geldikten sonra da buradaki kilisede artık kendini manastıra kapatıp hayatının sonuna kadar burada yaşıyor. Ve dolayısıyla bu kilisenin ismi de Moğolların Meryem'i, Maria'dan devşirilen Meryem'i Kilisesi haline geliyor. Bazı yerlerde Kızıl Kilise renginden dolayı Kızıl Kilise olduğunu söyleyenler de var. Bir rivayete göre de bu yokuştaki o kuşatma sırasındaki savaşta burada oluk oluk kanlar aktığı için ve sokaklar artık kızıla boyandığı için bu bölgenin ve bu kilisenin ismi de Kızıl Kilise olarak düşünülüyor. O bölgeden günümüze kalan birçok yapıda, birçok olayda çeşitli rivayetler zaten var. Artık hangisine inanmak size kalmış. Yokuştan aşağıya doğru devam ettiğimizde artık yavaş yavaş Balat sınırlarına yaklaşıyor. Fener bölgesinde görmemiz gereken önemli yapılar bu anlattığım yapılardı ama asıl olarak Fener'in bu sokakları arasında, bu eski evleri arasında dolaşıp bugünkü kafelerinde oturmanızı, bir şeyler yiyip içmenizi mutlaka ben tavsiye ederim. Kafelerinde birazcık dinlendikten sonra bir sonraki videoda da artık Balat'a doğru gireceğiz. Balat'ta görülmesi gereken yerleri beraber konuşacağız. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.